Kayda girdin mi?
Evet gittim.
Bakayım bir. Selam. Tamam. <laughs> Tam kayıttayız şu anda. O zaman güzel bir video girişi yapalım mı? Tam dur, hazırlanıyorum. Doğa ben heyecanlandım oğlum. Her gün kameranın karşısında yok.
Neden heyecanlanıyorum?
<laughs> Her gün şu kameranın karşısında heyecanlanmıyorum ama burada bir heyecanlandım. Tamam dur, engelli gibi hareketler yapma. Sakat kalacağım.
<laughs>
Dur videonun girişini yapayım, hadi bakalım. Herkese selamlar aslan kardeşlerim. Rohan kanalının yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Normalde P U B G Mobile videosu bekliyordunuz ama bugün P U B G Mobile videosu yok. Hepinizin bildiği gibi aslan kardeşlerim, farklı bir yere taşınıyorum. Farklı bir oda konsepti yaptık aslan kardeşlerim. Bu odada arkadaşlar benim P U B G Mobile'e başladığım, böyle YouTube'a videolar çektiğim arkadaşlar oda. Burada arkadaşlar sizlere binlerce içerik çıkarttım, binlerce video çıkarttım, binlerce video çektim, olmadı sildim falan filan. Bu odada çok anımız var. Bugün itibariyle aslan kardeşlerim bu odaya elveda diyeceğiz. Yeni yerimize geçeceğiz. O sebepten hem buranın arkadaşlar bir vlogunu hem de e, yeni odanın vlogunu bu videoyla birleştirme gibi bir böyle bir düşüncem oldu. Umarım keyifli, eğlenceli, güzel bir video çıkar aslan kardeşlerim. Bu oda her yeri anılarla dolu. Öncelikle size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Oda biraz dağınık, taşınma evresinde olduğum için gerçekten temizliğine falan bakamadım. Bir hatamız olduysa da affola aslan kardeşlerim. Odanın içerisinde arkadaşlar birçok yeri sizlere göstereceğim. Böyle markalar var vesaire falan filan. Hiçbir reklam niteliğinde değildir. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü kendi aldığım, kullandığım malzemeler, yani bir, herhangi bir ürün tavsiyesi falan değil. Yıllardır arkadaşlar kullanmış olduğum malzemeler. Şimdi fazla vaktinizi almadan arkadaşlar hemen şöyle bir odanın videona falan filan nasıl yapılıyor bu işler pek bilmiyorum ama hemen geçelim. Ama geçmeden önce nacizane bir tane beğeni, bir tane abone olmayan kardeşlerim varsa abone olursanız sevinirim. Daha o odayı da çekeceğiz arkadaşlar. Daha bura taşınmadı arkadaşlar.
Baba yorumlar da yapsınlar değil mi?
Ha evet evet söyle o zaman.
Yorumlar da yapmayı unutmayın.
Evet, yorumları da yapmayı unutmayın. Daha bu odayı hiç bozmadım arkadaşlar. Aynı şekilde yıllardır nasıl kullanıyorsam aynı şekilde bu vlog videosunu çektikten sonra arkadaşlar bu odayı taşıyacağım, oraya götüreceğim. Sonra o odayı da dizdiğim zaman bir vlog yaparız arkadaşlar orada. Yine bu videoya bağlayacağım. Arkadaşlar bilgisayar sistemim böyle. Instagram'dan takip eden aslan kardeşlerimle böyle ara ara buradan storyler falan paylaşıyordum. Şöyle şurada bir ışığım var. Şurası benim balkonum. Balkon biraz dağınıktır aslan kardeşlerim. <laughs> Göstersem mi göstermesem mi bilemedim ama balkon bu şekilde. Dediğim gibi taşınma evresinde olduğumuz için her şeyimiz darman duman. Normalde siz hep şu bölgeyi görüyordunuz aslan kardeşlerim. Hiç şu tarafı görmüyordunuz. Benim burada kıyafetlerim vesaire. Ahmet Davar'ın kıyafetleri arkadaşlar. İş kıyafetlerim. Şurası şöyle dağınık. Şurada bir tane skuterim var. Hanım elektrik süpürgesini falan buraya koyuyor arkadaşlar. Bebeler şey olur diye.
Hanım. Benim annem.
Hanım he. Ha ben hanım sen. <laughs> Ha be, benim hanımım senin annen Duha.
Niye hanım diyor? Evet.
<laughs> Burada arkadaşlar e, bu kullandığım ürünlerin kutuları, işte scooter'ım vesaire. Ben normal çift kasa kullanıyordum arkadaşlar. Burada da bir tane daha kasam var. Bu kasanın içi de güzel. Yani nerede onun ekran kartı? Ha, onun ekran kartını attım ben. Bu da yeni topladığımız bir setup arkadaşlar.
Ee, bunda da dört bin seksen Süper var. Ekranlarım bu şekilde. Şu kaskı da İstanbul'a gittiğimde çekimlerde dızlamıştım. Buralarda bu şekilde arkadaşlar. Duhan'ın okulda bana yaptığı babalar gününe özel hediyesi aslan oğlumun.
Öğretmenim yaptı aslında.
Kulaklığım. Ha, öğretmenim yaptı. O zaman öğretmenim versin oğlum bu hediyeyi bana. Sen niye getirdin?
Ben getirdim.
<laughs> Burada da yüz bin plaketimiz aslan kardeşlerim. Yani yakın zamanda da bir milyon plakete gelecek. P U B G Mobile'in gönderdiği bardak vesaire ıvır zıvır.
Baba. Baba.
Heh.
Bu, bu şey yansıyınca bir milyon plaketine benziyor.
Yansıyınca ha evet, üstüne ışık yansıyınca evet sarı oluyor, bir milyon plaketine benziyor. yüz bin plaketi. Burada kullanmış olduğum ışık arkadaşlar. Adana'dan bir tane kardeşim bana şöyle bir hediye göndermiş. Arka plana koy diye. Bu bizim Rohan yazımız. Rohan yazısı niye ters diye söylemeyin arkadaşlar. Normalde ben aynalı kamera kullanıyorum. Aynalı kamera kullandığım zaman bu yazı tak diye ters dönüyor. Normalde ben ters yazdırdım ona. Bu da sizlere bir küçük ee, bilgilendirme olsun. Normalde bu yazı yıllardır bu şekildeydi gördüğünüz gibi ama siz düz görüyordunuz kameralarda.
Dolandırıldım la.
İşte burada YouTube'un gönderdiği Shorts için e, bir hediyesi. O da altta şurada içinde. Ha, şurada. Işıklı falan bir şey. Burada P U B G Mobile İstanbul'a gittiğim zaman dızladığım geyik. Burada modemim. Ekran kartımın kutusu.
Babamın burada tabletin iPad Pro'su.
Tabletin iPad Pro'su. Evet. Arkadaşlar odanın genel tanıtımı da bu şekildeydi. Yani yıllardır <laughs> burada video çektim sizlere. Şu arka köşede de arkadaşlar bir tane delik var. Onu öyle kullanmadım. Klimayı arkadaşlar orada klima vardı. Eğer bile ne bileyim kayıtta çıktıysa bilmiyorum ama orada klima vardı. Klimayı yeni odaya taşıdım aslan kardeşlerim. Orada delik kaldı. İşte bu biz buradan çıktıktan sonra buraya usta girecek. Tadilatlarını, tamiratlarını yapar. Şimdi ufaktan ben burayı toplamaya başlayacağım. Ee, oraya kurulumunu yapacağım. Orası kurulduğu zaman bu bilgisayarları da ne bileyim odanın genel tanıtımını da orada daha sürpriz var arkadaşlar. Tavana falan fena şeyler yaptık. Onları da orada devam ederiz. Videoyu birleştiririz. Beklemede kalın.
Bay bay.
Bye bye. <laughs> Bye bye. Hoş geldiniz. Ya biz şöyle bir tabelamız var ama fakiriz, biz evde çalınacak bir şey yok.
Biz buluruz biz buluruz aslan.
<laughs> Vallahi hoş geldiniz.
Yok bizimki de bir şey.
Sefalar getirdiniz. Arel ne yapıyorsun? Gözlüğü takmaya çalışıyor. O gözlük sana biraz büyük değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar şu direkt hırsızlara karşı aldığımız bir önlem, bir uyarı levhası. Normalde ben bunu buraya serecektim ama farklı bir şey buldum. Hoş geldin gebeş kaplumbağa. Vallahi aslan kardeşlerim oda vlog yapmayacaktım. Nasıl yapmayacaktım? Sizlere bir söz verdim. Mecbur yapmak durumunda kaldım. Diğer evde aldığımız kayıt aslan kardeşlerim seslerinde bir problem vardı. Yani o evdeki kayıtlar böyle çöp oldu. Ama bir şekilde arkadaşlar o kayıtları toparladık. Dedik ki o kayıtla da bu kaydı birleştirelim. Bir oda vlog şeklinde dedik YouTube kanalına atalım. Bayağı merak ediyordunuz arkadaşlar bu odayı. Şimdi sizlere böyle ufak tefek böyle bir tanıtım yapalım. Şimdiden söylüyorum arkadaşlar bu videoda hatamız olduysa affola. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Şu tipe bak. Bu da rapçi olacak. Hav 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 hav.
Allah
Sen de M M M M M M diye şarkı çıkart. Kameraman yaklaş buraya. Tavanı çek kameraman. Tavanı çek. Arkadaşlar tavanımız bu şekilde. Tavan nasıl olmuş? Öncelikle bir yorumlara yazın. Odanın içerisinde en çok neyi hoşunuza gitti? Odanın içerisinde neyi beğendiniz? Gel. Gel Ferman'ım. Setup'ı tekrardan buraya getirdik arkadaşlar. Bu oda diğer odadan daha derli toplu. Çünkü diğer odada arkadaşlar oda eksikliğimiz olduğu için ee, bütün böyle boş kolleri falan orada toplamak gereksinimindeydik. Fuy ben seni yerim. Setup bu şekilde. Arka plan bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz daha geriye gidersen herhalde. Arka planımız da bu şekilde arkadaşlar. Bunu kendimiz yaptık. Bir tane kardeşimle beraber yaptık. Herhalde buna bir bayağı bir vakit ayırdık.
Hadi.
iki üç gün içinde, evet Halit'le <laughs> Halit. iki üç gün içerisinde bunu biz kendimiz yaptık. Kalekim yaptık. Gittik ahşaptan çevirdik. Tamamen böyle elimizden geldiği kadar e, kendi imkanlarımızla yapmaya çalıştık odayı. Şurada bir tane e, fotoğrafımız var. Bu yeni geldi arkadaşlar. Piyox'lu kardeşimiz gönderdi. Ahmet da var. Bakın. Zaten Instagram'da takip eden kardeşlerim bunu gördüler. Ee, bu oda videondan önce Instagram'da bunu paylaşmıştım. Sağ olsun, ben şunu şuraya tekrardan koyayım. Bu yukarıdaki fotoğrafı da zaten daha önceden görmüştünüz arkadaşlar. Bunu diğer oda videomda göstermiştim. P U B G Mobile ofisinde e, bu yeni güncellemeyle beraber gittiğimde böyle tam böyle ofisin önünde çekimde giderken cepledim ben bunu arkadaşlar. Bunları böyle kardeşlerim gönderdi. Beni seven kardeşlerim böyle hediye göndermiş. Allah razı olsun hepsinden. Onlara şöyle kocaman bir kart gönderiyorum. Diğer kasayı kullanmadım aslan kardeşlerim. Diğer kasa şu anda ihtiyacım yok. Bildiğiniz üzere Rohan Gaming kanalına video atmıyorum. Rohan Gaming kanalına video attığım zaman diğer kasadan oyun oynuyordum. Bu kasadan da kaydı alıyordum arkadaşlar. Sadece şu anda P U B G Mobile'e fokuslandığımız için e, o ihtiyaç fazlası kaldı. İlerleyen zamanlar Rohan Gaming kanalını aktif ettiğimiz zaman arkadaşlar onu da tekrardan e, aktif ederiz. Bunu doğum gününde Babil abi göndermişti. Allah razı olsun. Soğancı Orhan. Ya o da genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şu karşı tarafı da çekelim. Şu karşı tarafı arkadaşlar böyle seyyar lambalar yaptım. Normal vlog vesaire çekeceğim zaman, odada story falan atacağım zaman o lambaları yakıyorum. Odayı tamamen arkadaşlar şöyle kumandalı sistem yaptım. Bakın. İstediğim gibi istediğimi e, açabiliyorum, kapatabiliyorum. Mesela tavandaki ışıkları şunda kapatabiliyorum. Ayı kap- buradan kapatabiliyorum. Hani hiç şey yapmadım. Direkt kumandalı sisteme bağladım hepsini. Hepsi kumandalı sistemden çalışıyor. Aynı şekilde karşıdaki ışıklarım da bu şekilde. Tavandaki aydınlatmalar bunlar böyle kumandayla açılıyor. Hani yayınlarda sigaraya kaçıyorum ya arkadaşlar. Hemen ben bir geliyorum, bir arkadaşa bakıp geleceğim diye. Ben nereden kaçıyorum biliyor musunuz yayınlara? Gelin. Odada sigara içmek tamamen yasak arkadaşlar. Bu odada ya da evin hiçbir bölümünde sigara içmiyoruz. Sadece burada balkonda içiyoruz. Bakın. Şuraya da kendime böyle bir sigara odası tarzı bir şey yaptım. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Burada hemen hızlı hızlı seriyle sigaramı içiyorum. Böyle manzara manzara yok. Daha karşı taraflara güncelleme gelmedi arkadaşlar. Gösterelim istersen Hatun gel. Bu taraflara daha güncelleme gelmedi arkadaşlar. Burası da bu şekilde arkadaşlar. İşte çayımı kahvemi de burada içiyorum. Sonra giriyorum tekrar işime gücüme bakıyorum. Bilgisayar sistemini çekelim. Masayı çekelim. Masayı çekmedik. Masayı göstermedik daha. Söyle hadi Mısır'daki halana selam söyle.
Ha?
Mısır'daki halana selam söyle. Aynı Duhan hareketleri şey gibi değil mi? Hani sokak röportajlarında <laughs> bir kadın konuşma yapıyor, röportaj veriyor. Arkasına geçiyor biri. <laughs> Öyle değil mi?
E, e, el sallıyor böyle.
Ama
Hangi kanal? <laughs> Rohan T V. <laughs> Bu masayı arkadaşlar Adana'dan bir tane kardeşim özel tasarım olarak yaptı. Bu odaya geldi, ölçülerini aldı. Tamamen bu odaya göre tasarladı. Allah razı olsun. Ramazan kardeşim kesene bereket, sana şuradan kalp gönderiyorum. Aa bak bak ajana bak ajana. Sen ne yapıyorsun orada?
bilgisayarda oynayacağım.
İşte arkadaşlar bazen video çekememe sebepleri bu. Kapı açık kaldığı zaman direkt dalıyorlar. Bilgisayar bilgisayar işte dal, bir oyun açıyorlar, video falan açıyorlar. Halbuki tabletleri var ama tekrardan buraya arkadaşlar şöyle bir çekmece yapmış Ramazan. Bu gerçekten benim işimi gördü. Bütün ıvırımı zıvırımı buraya atıyorum. Çünkü diğer evde çok dağınıktı. Bilgisayarım bu şekilde arkadaşlar. Ekran kartını falan videonun başında söylemiştim. Monitörlerimi aynı şekilde değiştirmedim. Sadece bir tane de kameramı değiştirdim arkadaşlar. dört K bir tane kamera aldım. Kardeşim e, ev hediyesi bana göndermiş. Canını yerim, ona teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim ona. Şu karşı tarafta da ıvır zıvırlarım var işte. Oralara herhangi bir daha düzenleme yapmadım arkadaşlar. Oralara bir güncelleme gelmedi. Bir güncelleme böyle biblo miblo hediye gönderirseniz de buraya da koyarız arkadaşlar yani. Görüyorsunuz o da boş.
Tabii.
Şurada ağaç var arkadaşlar. Bu ağacı diğer bir şeyde biliyorsunuz. Diğer odada çekmiş miydim bilmiyorum ama diğer odada vardı herhalde değil mi bu ağaç? Vardı mı? İşte bu ağaç.
Çekimde yok muydu?
Arkadaşlar e, böyle canlı bir ağaç değil, yapay bir ağaç. Hani ben şey yapıyorum, bu beni sevmeyenlere girsin. E, <laughs> neyse anladınız siz onu. Video böyle. Burası da arkadaşlar karşı tarafı camiye bakıyor. Perdeyi açmanın bir anlamı yok. Bizim yazımız ne oynayomla. Tabi bu da böyle ayna şeklinde arkadaşlar. Ters yazılmış. P U B G Mobile'in göndermiş olduğu şeyler. Aa, yüz bin plaketimiz. bir milyon plaket de bu haftalarda gelir aslan kardeşlerim. Çok az kaldık. Hala abone değilsiniz. Sizlerden ricam abone olursanız sevinirim. Video bu kadardı aslan kardeşlerim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Kameranın karşısında böyle çok e, büyük görünüyor olabilir ama o kadar büyük değil. Bana da yetiyor ya arkadaşlar. Daha ne yapacağız? Videoyu biz burada sonlandırıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. bir milyona çok az kaldık arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Umarım herhalde bu videoyla beraber bir milyon oluruz yani. <laughs> Şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Ailemize hoş geldin aslan kardeşim.